Merhabalar öğretmenim. Biliyorsunuz ki M E B A G S'nin içeriği açıklandı ve çoğu öğretmenimin e, zihni maalesef bulanık. Nereden başlayacağız? Nasıl başlayacağız? Çoğunlukla başlayacak arkadaşlar nereden başladıklarını bilmedikleri için, çalışan ya da anne olan arkadaşlar nasıl çalışacaklarını bilmedikleri için taslak bir program hazırlamak istedim. Buyurun programımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi taslak bir program olması adına beş saatten hazırladım. Günlük beş saatten programı hazırladım. Bu da zaten haftada otuz saat eder. Alanı cuma günü hariç diğer günlerin hepsine verdim. Çünkü niye? Alan bizim sınavımızın yüzde ellisini oluşturuyor. O yüzden alana çok ağırlık vermemiz gerekiyor. Ondan sonra tarih. Tarihe de e, pazartesi ve salıya koydum ki hani pazar günü burada dinleşirsiniz on beş otuzdan sonra. E, tarihe de öyle başlarsınız. Yani daha zinde bir şekilde tarihe başlarsınız. Pazartesi ve salı hani biraz daha insan zinde oluyor. O yüzden tarihi pazartesi ve salıya koydum. Ardından coğrafyayı koydum. Bu arada şuna da dikkat edin. Burada iki yazıyorum ya, bazı arkadaşlarımız bunu iki video şeklinde anlamış. Arkadaşlar bu iki, iki saat. Yani alana iki saat çalışın. Tarihe üç saat çalışın. Pazartesi günü ve rutinleri yapın. Peki ne fark eder derseniz, mesela diyelim tarihte üç tane video olsun. Hepsi de otuzar dakikadan olsun. üç videonun otuz dakikadan olması ne oldu? bir buçuk saat oldu. O da ne oldu? üç saati doldurmadı. Ama otuz dakikadan altı tane video dinleyebilirsiniz. Yani arada neredeyse yarı yarıya fark var. O yüzden dikkat edin, bunlar video sayısı değil, saat. Perşembeye Türkçeyi verdim. Cuma'ya arkadaşlar matematiği de eklemem gerektiği için, yani bu programın içine matematiği de eklemem gerektiği için Cuma'ya alan veremedim. Zaten şöyle bir detay da vermek istiyorum. Mesela cumartesi ile Cuma'yı değiştirebilirsiniz siz isterseniz. Mesela şurada alanın konusunu çalışmışsınızdır, sorusu kalmıştır. Ne yaparsınız? Alanı Cuma'ya alırsınız. Matematiği hemen buraya cumartesiye alırsınız. Konusu bölünmez. Yani sorusu bölünmemiş olur. Ama ben şöyle düşündüğüm için cumartesiye alana koydum. Bir gün alana boşluk verdim. Dört gün zaten alana çalışmış olacaksınız. Hani belki bir sıkılırsınız alandan diye bir gün araya matematikle ara vermek istedim. Ondan sonra eğitim dediğim arkadaşlar, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi dersi. Bir de mevzuatı da koydum. Böyle bir program hazırladım arkadaşlar. Günlük rutinlerinize gelecek olursak, buraya rutinler yazdım ya. Yani mesela pazartesi günü alana iki saat çalıştınız. Tarihe üç saat çalıştınız. Onun dışında yapmanız gereken rutinlere gelecek olursak, yeni başlayanlar, sürece yeni başlayanlar için de bu programı hazırladığım için arkadaşlar on beş paragraf bir sözel mantık şeklinde hazırladım. Bu ilerleyen tarihlerde paragraf sayısı yirmiye, sözel mantık sayısı da ikiye çıkabilir. Bir sözel mantık derken arkadaşlar mesela bir sözel mantığın içinde üç ya da dört soru oluyor ya, onu kastediyorum.
Yoksa hani bir tanecik soru çözün de geçin şeklinde değil. Sonra her gün uyumadan önce günlük tekrarınızı yapmanızı istiyorum. Arkadaşlar bunu yapın. Hani her seferinde tekrara değiniyorum ama tekrar yapmazsanız çalıştıklarınız maalesef çöp olur. Tekrar da nasıl yapılır? Bunu da merak ediyorsanız onunla alakalı da video çekmiştim. Ona bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Sonra on beş dakika dilsiz harita çalışması. Arkadaşlar biliyorsunuz Ö S Y M harita bilgisi isteyen sorular soruyor. Bu sorular çoğu kişiyi eliyor. O yüzden bu günlük on beş dakika dilsiz harita çalışması da çok önemli. Ne yaparsınız? Dolusuna bakarsınız. Ondan sonra boş şeklini doldurmaya çalışırsınız kendiniz. Sonra da dolusundan kontrol edersiniz. on beş dakikada soru okuması demişim. Bu soru okuması da yanlış yaptıklarınız ya da boş bıraktıklarınıza yıldız işareti koyun ya da bir işaret koyun, ne koyacaksanız. Onu gün sonunda haftalık tekrarlarınızda, şurada tekrar pazar günü tekrar telafi dedik ya, haftalık tekrarlarınızda, aylık tekrarlarınızda dönersiniz o sorulara. Bunu da yapın arkadaşlar, aksatmayın lütfen. Hani çok yorgun olduğunuzda hepsine bakamasanız bile e, en az beş altı soruya bakmaya çalışın, olur mu? O sorular birikmesin sene sonuna. Ve yirmi üç Aralık itibariyle dedim. Niye? Bir hafta sonra şu e, eğitim dersi dediğim eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'nden biraz ilerleyin, biraz konu ilerlesin. on beş dakikada rutinlerinizi on eklemenizi istiyorum. Niye? yirmi dört soru geliyor arkadaşlar biliyorsunuz bu şeyden, dersten. O yüzden bunu da es geçmemek gerekiyor. Çoğu kişinin burada temeli olmadığı için arkadaşlar ve maalesef çoğu kişi buraya da ön yargılı olduğu için buradan fark atılır. O yüzden on beş dakikada buraya koydum. Hani günlük yatmadan önce gün içinde boş bulduğunuzda çalışıyorsanız hani öğle arasında teneffüste falan bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben e, burada haftada tarihe altı saat vermişim. Coğrafyaya üç saat vermişim ya. Bir de bunu nasıl e, şey yapacaksınız? Video sayısı olarak nasıl hesaplayacaksınız onu göstermek istiyorum. Şöyle bir ödevlendirme yaptım. Buna gelecek olursak hemen. E, şöyle tarihten hemen başlayalım mesela. Nasıl yapıyorum? Her dersten videolarını yazdım. Benim bir çizelgem var arkadaşlar. Şurası mesela üç buçuk dört saat ediyor topladığınızda kabataslak bir şekilde. Bir saat bu konu bitiyor. Konu bitişlerinde ben hep şöyle bir boşluk bırakırım ki hani diğer konuya geçildiği anlaşılsın. Bu konu bitişlerinde bir saat arkadaşlar soru çözüm arası veriyorum ki <coughs> hani konu yetişti yetişmedi derdim olmasın. O bir saatlik e, soru çözümünde hesaplıyorum yani. Burası dört buçuk dört saat, üç buçuk dört saat ediyor ya. Bir saatte buradan eklediğimde beş saat ediyor. Şuraya da hani altı saati doldurması açısından şuraya da diğer konudan iki video koydum.
Çünkü dakikalar çok önemli, es geçemeyiz. <laughs> Buraya da iki videoyu koydum. Coğrafyada da aynı şekilde. Coğrafyada ne yaptım mesela? Haftada üç saat olarak hesaplamıştık ya. Burayı da topladığınızda kabataslak şekilde üç saat ediyor. Arkadaşlar diğer derslerde demiyorum ama Türkçe'de kesinlikle İlker Hoca'ya bir başvurmanızı isterim. Niye? Çünkü İlker Hoca gerçekten o kadar güzel anlatıyor ki ben de kendisinin E-Hoca Akademi'de öğrencisi olma fırsatını elde ettim. Yani gerçekten de çok mutluyum. Mesela özellikle sözel mantıkta şeyleri var, tabloları oluyor. Mesela iki bilinmeyenli de şu tablo, üç bilinmeyenli de şu tablo uygulanacak şeklinde. Yani sözel mantıkta çok güzel mantığını oturtuyor. Paragrafta da aynı şekilde. Paragrafta da çok güzel tüyolar veriyor. O yüzden İlker Hoca'ya yazılmanızı isterim. Hani diğer derslerde tamam gerek yok. Türkçe'de de YouTube'da çok güzel anlatan hocalar var ama dediğim gibi İlker Hoca'nın Ö S Y M sorularını gerçekten çok iyi analiz ettiğini görünce bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Zaten kendi danışanlarımdan da kim yazıldıysa çok verim aldığını söylüyorlar. Size de söylemek istedim. Ondan sonra gelelim eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi. Burada da Zeynep Salman İçli'yi yazdım. Bülent Hoca da olur. Diğer hocalarımız da çok değerli. Ama Zeynep Salman İçli'yi yazdım ben. Eğitimin temellerine de üç saat demiştik ya. Şurayı topladığınızda da zaten kabataslak şekilde üç saat ediyor. Mevzuat bilgisinde de yine İndeks Akademi'den Emrah Vahap Özkaraca'yı yazdım. Yine dediğim gibi diğer hocalarımız da çok değerliler. Onlar da çok güzel anlatıyorlar. Sadece hani buraya Emrah Hoca'yı yazdım. Hani özellikle bir nedeni yok. Onu da zaten haftada üç saat demiştik. Şurayı topladığınızda arkadaşlar üç saat yapmıyor. Ama şöyle şu an sistemde tanıtım videoları hariç beş video olduğu için şu an bunları yazabildim. Eğer yüklenirse üç saate tamamlarsınız. <clears throat> Matematiğe gelecek olursak da arkadaşlar çoğunlukla danışmanlık yaptım ya da bana Instagram'dan, YouTube'dan yazan öğretmenlerim sözelci kısım dediğimiz DİKAP okul öncesi öğretmenleri olduğu için ya da Türkçe öğretmenleri olduğu için hani matematik altyapıları benim de yoktu. Yani matematik altyapımız biraz e, zayıf. O yüzden ben de yedi adımda temel matematikten başlatıyorum genel olarak zayıf olan öğretmenlerimizi. Zaten hani on on beş net civarında yapıyorsanız direkt Ö S Y M sorularını alın derim. D G S olur, K P S S olur. Ondan sonra K P S S'nin, K P S S'nin de geometri kısmı hariç, biliyorsunuz geometri kalktı. ALES olur. Onları zaten çözebilirsiniz. Ama benim bahsettiğim hani ben de öyleydim ilk başladığımda. iki üç neti zor yapıyordum yani. O yüzden ben de matematikte yedi adımda temel matematikten başlattım. Mehmet Bilge Yıldız. Bunu da arkadaşlar üç videoyu bir saat şeklinde olarak hesapladım. Niye? Şimdi onu dinleyeceksiniz. Mesela birinci videosunu dinlediniz ama bir de siz onu çözmeye çalışacaksınız ya. Bu aslında on yedi dakika değil, ikiye katlanıyor. O yüzden ben de bir, yani üç videoyu bir saat olarak hesapladım. Öyle arkadaşlar. Böyle genel olarak bir program hazırladım. Bunu da zaten dediğim gibi Telegram kanalıma atarım. Oradan inşallah ulaşırsınız ve kendinize göre uyarlarsınız.
Bugünlük benim diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun.